Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd yeri göğü ve arasındakileri yaratan, sevk ve idare eden, mazlumların hakkını zalimlerden alan, kulları üzerinde gözetleyici olan Allah Celle Celaluhu'ya mahsustur. Salat ve selam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Adem aleyhisselama kadar olan bütün peygamberlere, alimlere, şehitlere, abidlere ve üzerimize olsun. Amin. Değerli kardeşlerim, Mevlamız Teala ve Tekaddes Hazretleri hayat rehberimiz olan Kur'an'ın Ahzab suresi yetmişinci ayetinde Kur'an'ın tertibine göre altmış yedinci, altmış yedinci nida olan, şey altmış altıncı nida olan bu ayet-i celilede biz müminleri yine uyarıyor ve buyuruyor ki Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe ve kûlû kavlen sedîdâ. Harfi nida ile yine başlıyor. Yine Allah Celle Celaluhu insanlar arasında sadece müminleri hitap alarak emrediyor. Ey iman edenler! Allah'tan korkun ve kulu ve söyleyin kavlen, öyle bir söz söyleyin ki sedida, dost doğru olsun. Dost doğru söz söyleyin. Sözü eğip bükmeyin. Eğmeyin. Yani özellikle burada mümin kesimi hitap alıyor Allah Celle Celaluhu. Çünkü mümin eğip bükerse zaten kafir doğruyu söylemiyor. Dolayısıyla müminlerin de sözü ayakta tutması, bundan önceki e, nidalarda da adaleti ayakta tutun, akrabalarınızın aleyhine dahi olsa, Nisa suresi yüz otuz beşinci ayette Allah-u Teala buyurmuştu. Burada da Allah Celle Celaluhu biz müminlere seslenerek ey iman edenler, Allah'tan korkun.
Ebu Musa el-Eş'ari Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet ediyor ki, şöyle diyor ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize öğle namazını kıldırdı. Ondan sonra eliyle bize işaret ederek oturun dedi ve şöyle buyurdu. Allah bana sizin için Allah'tan korkun ve sözü doğru söyleyin dememle demeyi bana emretti. Yine kadınlar tarafına da gitmiş ve kadınlar tarafında da aynı şekilde Allah Celle Celaluhu bana Allah'tan korkmanızı ve sözü dosdoğru söylememi sizlere emretmemi emretti diyor. Değerli kardeşlerim, Müslümanlar özellikle dosdoğru konuşmalı, sözlerini eğip bükmemeli, dosdoğru olan bir dine sahip olan biz müminlerin özellikle de itikadi meselelerde, genellikle bütün meselelerde çok dikkat etmemiz lazım. Çünkü bize sorulan soruyu biz bildiğimiz takdirde doğru olanı dost doğru söylemediğimiz zaman karşıdaki adamın yanlışta devam etmesine sebep olabiliriz. Binaenaleyh biz ne yapacağız? Devamlı bir şekilde Allah'tan korkacağız. Yani zaten ayet-i celileye baktığımız zaman öncelikle Allah'tan korkun diyor. Ey iman edenler, Allah'tan korkun. Müminler Allah'tan korkmaz mı? Elbette ki korkar. Sonra kulu kavlen sedida diye ayet-i celile devam ediyor ve sözü dosdoğru söyleyin diyor. Bu ayeti daha iyi anlamamız açısından siyak, sibak e, kuralını göz önünde bulundurursak değerli kardeşlerim, işte Ahzab suresi altmış dokuzuncu ayette de yine Allah Celle Celaluhu ey iman edenler, Musa'nın kavminin Musa Aleyhisselam'a yapmış olduğu eziyet gibi siz de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme eziyet etmeyin diye buyuruyordu. Dolayısıyla bu Ayetten önceki ayet böyleydi. Bu da neydi? altmış beşinci nidaydı zaten. altmış altıncı nidada Allah Celle Celaluhu bizlere Allah'tan korkmamızı, yani bir bütünlük bakımından ele aldığımızda Allah'tan korkun. Siz de Musa Aleyhisselam'ın kavminin Musa Aleyhisselam'a yaptığı eziyet gibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme eziyet etmeyin diye buyuruyor bize Allah Celle Celaluhu. Devamındaki ayette ise, yani yetmiş birinci ayette ise, eğer ki siz böyle davranırsanız yuslih lekum e'malekum ve e'malekum, bu takdirde ben düzeltirim neyinizi? E'malekum, amellerinizi düzeltirim. Yani Allah Celle Celaluhu baktığımız zaman yuslih lekum e'malekum ve yagfir lekum zunubekum. O takdirde ne yaparım? Sizin hallerinizi, amellerinizi düzeltirim ve günahlarınızı da bağışlarım. Ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. İşte kim böyle yaparsa, Allah'a ve Resulüne itaat ederse, Allah'a nasıl itaat edeceğiz? Kur'an'a göre hareket edeceğiz. Peygambere nasıl itaat edeceğiz? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi kendimize örnek, önder olarak kabul ettiğimiz zaman ve onun izinde gittiğimiz zaman ona itaat etmiş olacağız. İşte bu şekilde davrananlar ne yapıyor? Büyük bir kurtuluş ile kurtulmuş oluyor. Evet değerli kardeşlerim, Allah Celle Celaluhu altmış altıncı nidada bizlere Allah'tan korkmamızı ve sözü dost doğru söylememizi emrediyor. Sözü dost doğru söylemeyen, yamultan, ketmedenlerle ilgili de Allah Celle Şanuhu'nun şiddetli bir şekilde uyarıları vardır. Nasıl? Mesela Bakara suresi yüz elli dokuzuncu ayette Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki: Allah'ın dinini, hakikatleri kendisine belli olduktan sonra kim ketmederse, saklarsa, gizlerse Allah'ın laneti ve bütün lanet edicilerin laneti de onların üzerinedir. Dolayısıyla müminler Allah'ın ve bütün lanet edicilerin lanetinden kurtulmak için ne yapmalı? Sözü dost doğru söylemeli. Mevlam Teala ve Tekaddes Hazretleri hakkı hak olarak anlayıp hakka yapışmayı, batılı da batıl olarak anlayıp batıldan uzaklaşmayı bizlere nasip eylesin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.